Tamam. Evet, olur. İki tane. Bak ne diyeceğim. Uzun süredir böyle sevinmemiştim. Alaaddin'in babası hayattayken
Anne, onu çok özlüyorsun öyle değil mi?
onun hala etrafımda olduğunu hissediyorum.
जो नहीं दिख रहा है ओ बंदे, वो भी तुझे दिख जाएगा। आजमा रहा है जो तुझे हो, वो ही तुझे उस पार ले जाएगा, वो ही तुझे उस पार ले जाएगा। सजदाए शुक्रा सजदाए सबरा करता जा, सजदाए शुक्रा सजदाए सबरा करता जा, सजदाए शुक्रा सजदाए सबरा करता जा, सजदाए शुक्रा सजदाए सबरा करता जा।
Buyurun.
<laughs> Onunla her sene bu bayrama katılırdık. İkimiz de çok eğlenirdik. Biliyor musun, o da bu tatlıyı çok severdi.
Gerçekten mi?
Hı? Kendine aldığı gibi benim için de sürekli alırdı. Yemek istemediğim zaman buna gerçekten üzülürdü.
Ne oldu anne?
Sanki birden e, burada olduğunu hissettim.
Öyle görünüyor ki geçmişini hiçbir zaman unutamayacaksın anne. En soğuk buzdan daha soğuk, en parlak yıldızdan daha parlak. Annemi mutlu etmek için bütün güzellikler hemen buraya dolsun.
Havaya ne oldu birden? Bir anda karardı.
Aman Allah'ım. Şu havaya bak.
Neler oluyor öyle?
Allah'ım.
Şimşekler de nereden çıktı?
Hava birden karardı.
Vallahi işine baksana.
Çok korkuyorum.
Her yeri kara bulutlar bastı.
Şu havanın haline bak. Çok korkuyorum.
Fırtına olacak galiba.
Bunun Cinu'nun işi olduğundan eminim.
Onu uyarmıştım. Bir daha sihir yapma demiştim.
En soğuk buzdan daha soğuk, en parlak yıldızdan daha parlak. Kara bulutlu günleri sil buradan. Fırtına yerine güneş olsun.
भारी हो भले ही इस पल का डेरा, नाउमीदी से परे छुपा बैठा है सवेरा सवेरा सवेरा। ईमान पे ईमान रख बंदे, जो ना सोचा वो भी पाएगा। सजदाए शुक्रा सजदाए सबरा करता जा, सजदाए शुक्रा सजदाए सबरा करता जा। घुटने टेक दे कर तू कभी, हार तेरी वो फिर भी नहीं। हाथ है तेरा उसके हाथ में, जीत है तेरी जिसकी बारगाह में। बंदगी तेरी कभी खाली नहीं जाएगी, तेरी दुआ आयत बन के लौट आएगी। घर आया है कोई, पैगाम लाया कोई। घर आया है कोई, पैगाम लाया कोई। देख जरा देख जरा देख जरा देख जरा देख जरा देख जरा। सदाए शुक्रा सदाए सबरा करता जा, सदाए शुक्रा सदाए सबरा करता जा, सदाए शुक्रा करता जा, सदाए सबरा।
Evet.
Ee, öz, özür dilerim. Ee, üzgünüm. Başka biri zannettim.
Önemli değil.
Kaderim bana bu oyunu niye oynuyor? Umutlarım bir bir kayboluyor. Bir an önce kendime gelmeliyim. Ve Şahnavaz bu acının bedelini ödemeli. Üç saat dolmak üzere. Oraya tam vaktinde ulaşmalıyım.
İşte anne, sevgi dolu oğlun da geldi.
Alaaddin, sana bir şey söyleyeyim mi? Birlikte o kadar ödül kazandık ki inanamayacaksın oğlum. Bak, bu maşaları ben kazandım.
İki tane atışı tam on ikiden isabet etti. Hatta senin için iç çamaşırı bile aldı.
<laughs> Ne yapabilirdim ki? Bütün iç çamaşırları yırtılmıştı.
<laughs> Ne güzel değil mi? Sıcaklığı hissetmeyecek. <laughs>
<laughs> Hiç merak etme. Hepsini en sevdiğin renklerden aldım. Dur sana onları göstereyim.
Evet.
Hey! Sanırım çantayı çamaşır dükkanında unutmuşum. Siz burada bekleyin. Ben hemen dönerim.
E, tamam.
Sana yemin ederim güzel günler gelmek üzere. Artık annenin iki oğlu var. Büyük olan benim, küçük olan da sen. Umarım aranıza girdiğim için kızmıyorsundur.
Kendini niye kandırıyorsun?
He?
Sen annemin oğlu değilsin. Sen bir cinsin. İnsanlardan farklısın. Sihir yapma gücün var. Ama bir ailen yok.
Ama benim sihre ihtiyacım yok. Güce de yok. Aileye ihtiyacım var. Annem olsun istiyorum. Üstelik annem bile beni oğlu olarak kabul etti.
Kalbini kırdığım için gerçekten çok üzgünüm Cin. Ama annemin mutluluğu ve senin iyiliğin için ayrılmak zorundayız. İnan bana şu anda seni dinleyecek vaktim yok. Benden ve annemden ayrılman gerektiğini bilsen iyi olur.
Ne? Ne, nereye giderim?
Senin gerçek sahibin değilim. Haklısın, lambayı ben buldum. Ama başkası için. Bu nedenle de seni gerçek sahibine teslim etmek zorundayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.